Önümüzdeki çağ nanoteknolojinin çağı olarak e, öngörülüyor.
Ülke gelişiminde önemli rol oynayan nanoteknolojinin geldiği son noktayı bugün Mühendislik Fakültesi'nde konferans salonunda e, bilgilerle size aktarmaya devam edeceğiz. E, nanoteknoloji nedir? İşte Mühendislik Fakültesi bunun neresinde? Bununla ilgili yanımızda şu anda e, Mustafa hocamız var.
Çağımızın yeni mühendislik dallarının başında gelen malzeme mühendisliği var ve malzeme mühendisliğinin ana konularından bir tanesi de nanoteknoloji. Tabii nanoteknoloji sadece de bir mühendislik branşına hitap eden bir dal değil, bütün mühendislikleri de ilgilendiriyor. Bugün kimya mühendisliği, fizik mühendisliği, elektrik mühendisliği, makine mühendisliği dediğinizde hepsinde nanoteknoloji zaten yatayda duran bir dal durumunda. Ve bu önümüzdeki çağ nanoteknolojinin çağı olarak e, öngörülüyor. Bu süreç içerisinde de bütün mühendislik dallarında bu nanoteknoloji ile ilgili e, konuların ele alınacağı zaten öngörülen bir e, konu.
Nanoteknoloji bu bir metrenin bir milyarda birine tekabül eden bir büyüklüğe tekabül etmektedir. Dolayısıyla bu e, yani bir nanometre ile yüz nanometre arasında yapılan çalışmalara biz nanoteknolojik çalışmalar şeklinde ifade ediyoruz. Dolayısıyla <clears throat> bu e, kapsamda bir ila yüz nanometre arasında yaptığımız tüm çalışmalar malzeme boyutu olsun. E, bu şekilde nanopartikülleri biz malzemelerin içler, içine kattığımız zaman çalıştığımız e, malzemeler yine nanoteknolojik malzeme oluyor. Nanoteknolojik malzemeler e, kullandığımız zaman performans yüksek miktarda artmaktadır. Bu da şundan kaynaklanmaktadır. <clears throat> Şimdi biz nano boyutlara indiğimiz zaman yapısal kusurlar elimine olduğu için bu tip malzemelerin içerisinde atomik boşluklar var, dislokasyonlar var, işte tane sınırlar var. Bunların tamamen <clears throat> bir eliminasyonu söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla buna bağlı olarak <clears throat> malzemelerin performansı artıyor. Biz bunu elektronik aygıtlara uyguladığımız zaman işte süper hızlı kompütürlerden tutun da elektronik aygıtlara kadar e, performans çok yüksek miktarlara kadar çıkmaktadır. Veya bir mekanik özellikleri geliştirmek istiyorsunuz. Dolayısıyla e, nano e, partikülleri böyle bir malzemenin içerisine kattığımız zaman mekanik özellikler artıyor, elastik modeli değişiyor, aşınma mukavemeti değişiyor, korozyona karşı direnç değişiyor. Ee, <clears throat> ya bir işte tekstile kattığımız zaman tekstil enteresan özellikler alıyor. Mesela e, bizim yaptığımız farklı çalışmalar var, ısıyan tekstiller. E, burada da nanoteknolojinin etkisi ortaya çıkmaktadır. Çünkü e, yani e, tekstilin içerisine mikron mertebesine kattığımız zaman herhangi bir etki olmuyor. Fakat nano boyutlara indiğimiz zaman bu etki artıyor. Yani ışık saçma özelliği kazandırabiliyorsunuz, antibakteriyel özellik kazandırabiliyorsunuz. Yine benzer şekilde e, radar absorplama özelliği kazandırabiliyorsunuz. Bu tip özellikler söz konusu olmaktadır.
Gelinen nokta sevindirici mi nano
E, tabii yer yer e, çalışmalar var. Türkiye, Türkiye'mizde de bu e, gözükmektedir. Özellikle yurt dışından gelen hocalar ve Anadolu'daki üniversitelere baktığımız zaman e, çok enteresan çalışmalar e, karşımıza çıkıyor. Güzel çalışmalar var Türkiye'mizde de. Bu, bu bakımdan baktığımız zaman, yani son zamanda, zamanlarda alınan patentlere baktığımız zaman, yayınlara baktığımız zaman güzel çalışmalar oluyor Türkiye'de de. Yaptığımız çalışmaları e, anlatmak, işte hocalarla belki e, kolaborasyon kurmak açısından iyi şeyler olur diye e, burayı tercih ettik.
Önceden yapmış.
E, burada gördüğünüz deneysel e, çalışmalar nasıl teknoloji veyahut da nanopartikülleri biz e, e, bir e, kompozitle nasıl e, birleştirip onun hakkında e, bir takım çalışmalarımız var. Dolayısıyla burada özellikle e, karbon ve grafit'in etkisini e, bir polimer içerisine koymak suretiyle ısıyan tekstillere nasıl uyguladığımız hakkında bilgiler vereceğiz.